Herkese merhabalar. Bugün günlerden on bir Şubat iki bin yirmi bir Perşembe. Haberigo ile gündeme hoş geldiniz. A B D Dışişleri Bakanlığı Türkiye'ye iki bin on yedi yılından beri tutuklu olan iş insanı Osman Kavala'yı serbest bırakma çağrısı yaptı. üç yılı aşkın süredir tutuklu olan iş insanı ve Anadolu Kültür A Ş Yönetim Kurulu Başkanı Osman Kavala hakkında anayasal düzeni ortadan kaldırmaya teşebbüs ve siyasal ve askeri casusluk suçlamalarıyla açılan dava geçen hafta Gezi davasıyla birleştirilmişti. Hemen ardından Türkiye'den A B D'nin açıklamalarına tepki geldi. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Hami Aksoy, Türkiye bir hukuk devletidir. Hiçbir devlet veya hiç kimse Türk mahkemelerine yargı süreçleri hakkında emir veremez değerlendirmesinde bulundu. Mersin'in Tarsus ilçesinde altı yıl önce okuldan çıktıktan sonra evine gitmek için bindiği minibüste henüz on dokuz yaşındayken katledilen Özgecan Aslan'ın yüreklerdeki acısı tazeliğini koruyor. Özgecan Aslan ölümünün altıncı yıl dönümünde ailesi ve sevenleri tarafından anıldı. Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk da Konya Bilim Merkezi'nde düzenlenen Bilimde Kadın ve Kız Çocukları Günü programında yaptığı konuşmada Özgecan Aslan'ı andı. İstiyoruz ki kadın cinayetlerinden kadına karşı şiddeti konuşmayalım, kadınlarımızın bilimde, sanatta, eğitimde, sporda nerelere geldiğinden konuşalım dedi. Toplumsal bağışıklığın kazanması için hayata geçirilen strateji kapsamında koronavirüsün ikinci doz aşılanması bugün başladı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da ikinci doz koronavirüs aşısını oldu. Sağlık çalışanlarına da ikinci doz aşı uygulaması yurt genelinde devam ediyor. Bugün yetmiş yaş ve üzerinin aşılanmasına başlandı. Yarın da altmış beş yaş üzerinin ilk doz aşıları yapılacak. Dünya koronavirüs salgınına karşı var gücüyle aşı üretmeye çalışırken Japonya'dan şaşırtan bir haber geldi. Salgın nedeniyle ülkeler daha çok aşıya ulaşma çabası içindeyken Japonya milyonlarca doz Pfizer aşısını çöpe atacağını duyurdu. Verilen bilgiye göre Pfizer aşıyı altışar dozluk şişelerde üretiyor ancak Japonya'daki şırıngalar şişenin dibinde kalan son dozu çekebilecek uzunlukta değil. Bu da her şişede bir dozun boşa gideceği anlamına geliyor. Bu durumda Japonya'da yirmi dört milyon doz aşı kullanılmayacak. Koronavirüs salgını hayatın büyük bir kısmını çevrim içi ortama taşıdı. Bununla birlikte bankacılık ve finans işlemlerinin de büyük çoğunluğu artık online ortamda yapılacak. A B D Hazine Bakanı Janet Yellen, kripto paraların çevrim içi uyuşturucu kaçakçılarının karlarını aklamak için kullanıldığını ve terörizmi finanse etmek için bir araç olduğunu işaret ederek kripto paralar ve sanal varlıkların kötüye kullanımının büyüyen bir sorun olduğunu söyledi. Maltepe Kadıköy arası sefer yapan park halindeki İ E T T otobüsünü çalarak Taksim'e götüren, burada bir süre dolaştıktan sonra otobüsü Taksim Meydanı alt geçidinde bırakarak kaçan şüpheli adliyeye sevk edildi.
Şüphelinin önceden özel halk otobüsü şoförlüğü yaptığı öğrenildi. Emniyetteki ifadesinde telefon geldi, acil işim çıktı, etrafta çevirecek taksi bulamayınca ben de otobüsü aldım diyerek kendini savundu. H B O geçtiğimiz yılın Mart ayında son yılların en popüler video oyunlarından biri olan The Last of Us'ı diziye uyarlamak için hazırlıkların başladığını duyurmuştu. Kıyamet sonrası bir dünyada geçen The Last of Us'ın diziye uyarlanacak olması hayranlarını heyecanlandırdı. The Last of Us'ın dizinin başrollerinde Game of Thrones'la çıkış yapan Bella Ramsey ve Pedro Pascal yer alacağı duyuruldu. Fransa'daki bir müzede seksen yıldan fazla bir süredir kupa sanılan deniz kabuğunun müzik aleti olduğu anlaşıldı. Bu deniz kabuğunun bir müzik aleti olabileceğinden şüphelenen Fransız bilim insanları korna çalan bir müzisyenden yardım istedi. Ardından sanatçı aletten mükemmele yakın notalar üretmeyi başardı ve on yedi bin yıl önceki insanların müzikal zevklerine dair güçlü ipuçlarının ortaya çıktığı duyuruldu. Bir sonraki Haberigo gündemde görüşünceye dek hoşça kalın.